Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete ve bugün sizlerle yeni bir videomuz ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Akinatör'ü e, oynayacağız arkadaşlar. E, oyna diyelim, Türkiye'den oyun işte. Heh. Çocuk vitesini etkileştirmek istiyor musun? Hayır. Çünkü ergen bir tane bebe yapacağım. Hmm, kim yapalım? Kim yapalım ya, bir düşünelim. Ekin Soyak yapalım. Ekin Soyak. Evet. Karakterin hiç televizyona çıktın mı? Bilmiyorum. <laughs> Karakterin ismi Ekin Soyak. Evet. K'ye geçiyor. Karakterin adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin çevrendi mi? Hayır. Karakterin ismi beş harfli mi? Hayır. Ekin Soyak. Hayır. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Evet. Karakterin o Hacı'nın kanalıyla ilgisi var mı? Herhalde. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin ismi üç harflerden mi oluşuyor? Hayır. Karakterin Vine oyuncusu mu? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir gemi kaptanı mı? Hayır. Karakterin İzmirli mi? Ne bileyim lan. Bilmiyorum. Karakterin ofiste mi çalışmakta? Hayır. Karakterin bir League of Legends bir alakası var mı? Ona. Karakterin isminde İ harfi var mı? Evet. Karakterin isminde T harfi var mı? Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Evet. Karakterin Trakyalı mı? Bilmiyorum. <laughs> Karakterin internet sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin tek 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 diye şarkısı var mı? Oha, o ne ya? Hadi Ekin Soyak çıksın. Doğukan Gulal diye birisi çıktı. Hayır. <laughs> Evet. Devam edelim. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin birinde harfi var mı? Evet. Karakterin Müslüman mı? Evet. Karakterin Minecraft'tan mı? Hayır. Karakterin sporda bir balansı var mı? Bilmiyorum. Ka o adam Minecraft'ı biliyormuş. Ben herhalde. <laughs> Karakterin dini bir karakter mi? Bilmiyorum. Karakterin Avustralya'dan mı? Hayır. Karakterin bir Alman kulübü için mi oynamakta? Karakterin rapte freestyle yapıyor mu? O ya? Hayır. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Hayır. Karakterin Türkçe rap sanatçısı mı? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Evet. Karakterin okula gitmekte mi? Evet. Karakterin gerçek adıyla mi tanıyor? Evet.
Karakterin Maymunlar Cehennemi'nde oynadı mı? O ne ya? Karakterin ünlü bir sinema yazarı mı? Hayır. Karakterin magazin dergisi için bikintili pozlar vermiş miydi? Hayır. Karakterin bir filozof mu? Hayır. Karakterin Fenerbahçe taraftarı mı? Bilmiyorum. Karakterin Güney Koreli mi? Hayır. Karakterin sürekli şikayet mi ediyor? Hayır. Karakterin gerçek dizisinde mi oynuyor? Hayır. Karakterin soyadınız aynı mı? Hayır. Karakterin Minecraft'ta bir ilgisi var mı? Hayır. Şimdi kim bulacak? Şimdi devam edeceğim Ekin Soyak için. Ve Ekin Soyak bulun arkadaşlar. Ekin Soyak'ı bulduk. Ee, bulduk yani. Bir de Cem abi bulalım. Yani Cem derken Recep İvedik dördün Cem, e, Recep'in sırdaşı kankası işte. E, Yap Yap kanalının sahibi mi? Media Craft sahibi işte. Evet doğru bildim. Arkadaşlar burada istediğiniz kişiyi bulabilirsiniz. Ben Akinator'u buldum. Tekrar oyna. Harika, bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı çok seviyorum diyor. Ben de tekrar oyna dedim. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Evet. Karakterin şu an kırk yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin isminde hayır. Karakterin isminde S harfi geçiyor mu? Cem. Hayır. Karakterin isminde Y harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin ismi üç harften mi oluşur? Hayır. Hayır. Yanlış yaptım. Hayır. Karakterin ünlü olmakla futbol ile bir alakası var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin bir... Hayır. Karakterin bir diziden mi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin sana mı benziyor? Hayır. Karakterin hiçbir filmde oynamış mıydı? Evet. Karakterin evlendi mi? Hayır. Karakterin futbol oynuyor mu? Hayır. Karakterin kikolu mu? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Karakterin ismi tek heceli mi? Evet. Karakterin yay kullanıyor mu? Hayır. Karakterin babası kral mı? Ne, ne alaka lan? <laughs> Karakterin beş harfli mi? Hayır. İsmi. Akinator baktı. Ve Cem Korkmaz. Bulduk arkadaşlar Cem abiyi de. Ee, bir de Melih abi bulalım. O da Cem'in bir şaka tırdaşı. Onun gibi bir şey, doğru, evet.
Olur arkadaşlar. Ee, bir de onu bulalım. Harika bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı seviyorum. Karakterin cebinde. Oha. on iki yirmi yedi iki bin on beşten sonra. Karakterin cinsi de bayan mı? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin çevrende mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Evet. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Evet. Karakterin isminde S harfi var mı? Melih. Hayır. Karakterin üç harften mi oluşuyor? Hayır. Karakterin ismi beş harfi mi? Melih. Evet. Karakterin isminde A harfi var mı? Hayır. Karakterin isminde bir böcek tarafı, karakterin bir böcek tarafından mı satıldı? Hayır. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin o halde ilgisi var mı? Var. Karakterin kambur mu? Hayır. Karakterin sevimli birisi mi? Herhalde. Karakterin Facebook kullanıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin patates sever mi? Bilmiyorum. Karakterin İngiltere doğumlu mu? Hayır. Karakterin isminde E harfi var mı? Melih, evet var. Karakterin kim? Bulabilecek mi bakayım? Melih Abuaf. Melih ne de Abuaf'mış. Evet arkadaşlar, Melih abiyi de bulduk. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ee, bu Akinatörü bulabilirsiniz. Yani Akinatörü L G N O. Bekle. Şunu bir şöyle kopyalayayım da. Kopyala. Arkadaşlar bunu like'da e, aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar internet adresinden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.